İstanbul'da yaşayan Yaşar ve Minyeser Kanlıbaş çifti geçen sene ikinci çocuklarının dünyaya gelmesiyle büyük bir mutluluk yaşadı. Ancak bu mutluluk çocuklarının hastalığı nedeniyle üzüntüye dönüştü. Çünkü minik Salih yüzünün büyük bölümü lekeli, şiş ve kıllı olarak dünyaya geldi.
Yüzünde bir leke vardı. Lekesi büyüdü. Sonra biraz dolaştı. Durumumuz yoktur. Öyle kaldı. Bakıyorum, acıyorum, çocuğumdur. Elim dardır. Nereye götüreceğim? Param yoktur.
Ailenin çaresizliği ise konunun medyaya yansımasıyla son buldu. Bir süre hastalığıyla yaşamak zorunda kalan Salih'in tedavi masraflarını özel bir hastane üstlendi. İlk operasyon başarıyla gerçekleştirildi.
İlk seansta bir ameliyat planladık, yaptık. Birkaç seanslı bir ameliyat yapacağız zaten Salih'e. Ee, ilk seans ameliyatında da o tümörden kendisini uzaklaştırdık. Şu an yüzünde alın bölgesinde bir e, lezyonu kaldı. Ufak tefek e, dudak ve burun kenarında var. Onları da inşallah e, önümüzdeki seanslarda ya da seansta planlayacağız, yapacağız. E, tedavisini bu yönde sürdüreceğiz.
Ancak talihsizlik Kanlıbaş ailesinin peşini bırakmadı. Aile, Salih'in ameliyatının mutluluğunu yaşayamadan baba Yaşar Kanlıbaş'ın kaza haberiyle sarsıldı. Talihsiz baba Yaşar Kanlıbaş, oğlunun ameliyat olacağı gün Halkalı'da karşıdan karşıya geçerken bir otomobilin altında kalarak ağır yaralandı. Yoğun bakım ünitesinde iki gün tedavi gören Yaşar Kanlıbaş'ın vücudunda kırıklar olduğu öğrenildi. Hayati tehlikeyi atlatan babanın tedavisi sürüyor. Anne Minyeser Kanlıbaş ise eşinin geçirdiği kaza nedeniyle oğlunun ameliyatına dahi sevinemedi.
Salih ameliyat olmadan kocam trafik kazası yaptı. Şimdi yoğun bakımda. Oğlum hastanede, eşim de hastanede. Hem üzülüyorum hem gülüyorum.
İlk ameliyatı başarılı geçen minik Salih ise tamamen iyileşeceği günü bekliyor.